Arkasından sesleniyorsa gülüm sana. Öyle masumane kalıyorsam ve güzelliğin arkasında onu tanıyorsam. Bazen bir şehrin sokaklarında yürüyorsam, sokaklar üzerime geliyorsa, kaçmak istiyorsam dağlara, dağlar özgürlükse benim için, İnsanlar eziyet oluyorsa, donup gidiyor işte benliğim. Şimdi ben neyim, neredeyim? Bir şehrin sokaklarında aydınlatan bir lambanın altındayım. Nereye savruldum ben? Ne çocukluğumu bildim, ne mutluluğumu. Yaşı kırk dört kırk beş yaptım ama kendimle barışık olamadım. Donuk bir üzüntü çöküyor üzerime bazen. Bazen Feridun geliyor aklıma. Bazen Erdal. Bazen Levent geliyor. Bazen bir Mithat'ın ufak bir sesi duyuluyor bana. Sefil baykuş ne gezersin burada. Bazen de özlemler işte. Sırtımdaki otuz kilo yüke mi, yoksa yitirdiğim canlara mı yanam? İçinden atamadığım bir sevgi olsun. Bazen hüzünler ortasında kalan bir sevgi. Yaşayamadım. Adım Ahmet değil. Rahat bırakmadılar beni.
Eğlence bir sohbete kanıtı olsun diyorsan.